Pendik'in merkezinde Siltaş Yapı güvencesiyle modern yaşamın tüm ayrıcalıklarını sunan Siltaş Still, hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için sizleri bekliyor. Cadde mağazaları, günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz ve keyifli bir alışveriş deneyimi yaşayabileceğiniz şekilde tasarlandı. Çocuklarınız için özel olarak tasarlanmış oyun ve servis bekleme alanları onların güvenle eğlenmesini sağlarken siz de huzurlu anların tadını çıkaracaksınız. yedi yirmi dört güvenlik ve kamera sistemiyle sevdiklerinizle birlikte daima güvende olacaksınız. Elektrikli araçlarınız için e-şarj altyapısı, konforlu ve verimli yerden ısıtma sistemi ve her daireye özel otopark imkanıyla hayatınızı kolaylaştırıyoruz. Siltaş Still'in merkezi konumu sayesinde şehrin tüm olanaklarına kolayca ulaşabilir, sevdiklerinize daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Ortak alanların enerji ihtiyacını güneşten karşılayarak çevreye duyarlı ve sürdürülebilir bir yaşam alanı sunuyoruz. En mutlu anılarınızı biriktireceğiniz Pendik'e stil katan Siltaş Still'de ayrıcalıklı bir yaşam sizi bekliyor. Siltaş Still hakkında bilgi edinmek ve size özel avantajlı ödeme seçeneklerini öğrenmek için dört yüz kırk dört sıfır iki yüz seksen dokuz numaralı telefondan bize ulaşabilir veya siltaş still nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz.